Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel kripto piyasası hakkında konuşacağız. Altcoin'lerdeki son durumları değerlendireceğiz ve önümüzdeki süreçte bizleri neler bekliyor bunlara dair konuşacağız. İlk olarak Bitcoin'den başlayacak olursak Bitcoin'in fiyatında son yirmi dört saat içerisinde yüzde sıfır nokta yirmi üçlük bir değer artışı görüyoruz. Ama burada akşam saatlerinde özellikle Bitcoin tarafında bir geri çekilme gördük. doksan üç bin beş yüzlere kadar, hatta biraz daha aşağısına kadar Bitcoin'in fiyatı geri çekildi ve bununla birlikte hem dominans arttı hem de dominansın artmasıyla birlikte altcoin'lerin pek çoğunda ne yazık ki keskin geri çekilmeler gördük. Her ne kadar şu anda Bitcoin'in fiyatı yeniden, e, dünkü fiyatlara yaklaşmış olsa da dün akşam böyle bir senaryo yaşandı. E, Ethereum tarafına baktığımızda elbette Ethereum'da da bir düşüş yaşandı ama Ethereum yine hızlı bir şekilde toparlayabildi. Hatta bazı noktalarda biraz güçlü kalabildiğini bile söylemek mümkün. Şu anda iki bin yedi yüz dolarlı seviyelerde yüzde bir nokta otuz altılık bir değer artışı var ve, e, altcoin'lerin aslında bazılarının en azından güçlü kalabilmesine de yol açtı diyebiliriz. Ethereum'un bu şekilde güçlü durabilmesi. Onun dışında şöyle altcoin piyasasına baktığımızda X R P sıfır nokta doksan altılık kayıp vermiş. Onun dışında B N B bir otuz iki yükselmiş. Solana sıfır seksen yükselmiş. Dogecoin bir kırk sekiz, Cardano yüzde dört altmış üç düşmüş. E, T R X yine iki yükselenlerden birisi. Chainlink yüzde iki nokta doksan bir düşmüş. E, burada Litecoin'in güçlü bir performansı var. Özellikle E T F haberleri Litecoin'i güçlü bir şekilde, e, yükselmesine sebep oluyor. Şu anda yüz otuz bir dolar seviyelerinde ve, e, E T F haberlerinin artması durumunda tabii ki burada, e, Litecoin'in de gidişatının, e, pozitif olma potansiyeli var açıkçası. Onun dışında biraz daha aşağılara indiğimizde Hype'ın yüzde on bir düştüğünü görüyoruz ve yine işte Mantra'nın yüzde beş arttığı, e, gözüküyor. E, piyasada bu şekilde, yani bazı coinler düşerken bazıları güçlü durabilmiş, iyi performans verenler var ama özellikle o Bitcoin'in sert geri çekilmeler yaşadığı senaryoda, e, saatlerde, e, bazı altcoin'lerde keskin düşüşler yaşandı. En azından pek çoğu hızlı bir şekilde toparlayabildi. Şimdi grafiklere geçecek olursak Bitcoin tarafında bir düşen trend yapımız vardı biliyorsunuz. Düşen trend kırıldıktan sonra Bitcoin yeni bir zirve tazeledi ve ardından yeniden bir geri çekilme yaşandı. Ama buradaki düşüş esnasında Bitcoin bir şekilde yine bu seviyeleri korudu. Bu seviyenin altında bir kapanış yapmadı ve bu da yine pozitif ivmenin, e, tetikleyicisi oldu diyebiliriz. En azından negatif tabloya dönmesini engelledi. Burada doksan dört bin yedi yüz altında kapanışlar görmedik. Bu da bizim için bir diğer önemli pozitif bir tablo. E, doksan dört bin yedi yüz bölgesi önemli bir destek noktamız. Bu seviyenin altında kapanışlar yapıldığı senaryoda günlük tabloda doksan iki bin altı yüz ve doksan bir bin altı yüz seviyeleri burada sırasıyla sonraki önemli destek noktalarımız.
Direnç olaraksa doksan yedi bin sekiz yüz bölgesi görüyorsunuz. Güçlü bir direnç noktası konumunda şu an itibariyle. Bu seviyelerin aşıldığı senaryoda yüz bin iki yüz doksan dokuz bin altı yüz aralığı bizim için bir sonraki önemli direnç noktası olacak. Bu seviyelerin de aşıldığı senaryoda yüz dört bin, yüz yedi bin sekiz yüz ve yüz dokuz bin altı yüz bölgeleri sırasıyla önemli hedef noktaları. Ee, şöyle dominansa geçelim. Dominansta dediğimiz gibi Bitcoin'in geri çekilmeler yaşadığı, e, saatlerde şöyle tekrardan paylaşalım. Bitcoin'in doksan üç bin dört yüzlere kadar düştüğü saatlerde dominansta da bir artış gördük ve burada dominans yüzde altmış bir buçuklara kadar yükseldi. Şu anda yeniden bir ufak geri çekilme içerisinde yüzde altmış bir on sekizlere kadar düşmüş durumda. Dominansın yeniden yüzde altmış bir aşağısında kapanışlar yapması gerekiyor altların yine nefes alabilmesi için. E, bunun yaşandığı takdirde yüzde altmış bölgesi biraz aşağısında, işte yine yüzde altmışların aşağısında yüzde elli sekizler, yüzde elli altı seksen bölgesi özellikle bizim için güzel bir seviye. yüzde elli altı seksen altında, yüzde elli beş seksen altı altındaki kapanışlar burada altcoin'ler adına, e, çok daha güçlü performanslar anlamına gelecek. Tabii ki bu seviyelere gelinmesi kolay olmayacak. Çünkü Bitcoin'in dominansı mesela bakıyoruz işte yüzde altmış otuz ikilere kadar düştükten sonra piyasada bir haber oluyor. Bitcoin bir hareket yapıyor. Bir anda dominans yeniden yükseliyor. E, bu nedenle dominansın o seviyelere düşmesi kolay olmayacak ama düştüğü senaryoda altcoin'lerde çok daha güzel performanslar bence görebileceğiz. Onun dışında Ethereum'a geçelim. Ethereum'daki son durumlara da bakalım. E, biliyorsunuz dün aslında bir tablo paylaşmıştık sizle. Şöyle bir e, yükselen trend, yükselen yapı oluşturduğuna dair ve bu yükselen yapıyı koruduğunu görebiliyoruz. En azından günlük tabloda bu şekilde bir tablo görünümü söz konusu. Tabii ki e, çalışır mı çalışmaz mı bunu söylemek zor. Çünkü çok güçlü bir trend olarak gözükmüyor. Yükselen trend olarak veya yükselen bir yapı olarak gözükmüyor ama e, en azından baktığımızda destek olarak çalışmış gibi gözüküyor. E, bu seviyelerin korunduğu senaryoda e, Ethereum için artık bir sonraki hedef iki bin sekiz yüz altmış sekizli seviyeler olabilir. Bu bölge önemli bir direnç. Bu bölgenin de aşıldığı senaryoda düşen trend seviyesi yine önemli bir hedef noktası olacak. Görüyorsunuz Ethereum tarafında bir düşen trendimiz var ve bu düşen trendin kırılabilmesi için üç bin dolarlı seviyelerin ortalama aşılması gerekiyor. Destek olarak dediğimiz gibi bu trend seviyesi, trend diyebileceğimiz en azından yükselen bir yapı var. E, ve bu yapının, e, önemli bir destek noktası olabileceğini düşünüyorum ki bu da iki bin altı yüz altmışlı seviyelere tekabül ediyor. Bu bölgenin altındaki kapanışlar sonrasında bir sonraki önemli desteğimiz iki bin beş yüz seksen üç bölgesi arkadaşlar. Bu seviyelerin de kaybedildiği senaryoda, yani bu bölgenin de altında günlük kapanışlar görürsek iki bin üç yüz elli beş seviyelere bir sonraki önemli günlük, e, destek noktamız diyebiliriz.
Ee, onun dışında Ethereum tarafında bir hareketlilik var. Ethereum Bitcoin paritesine baktığımızda evet dün e, Bitcoin'deki o sert geri çekilme sonrası Ethereum da tepki verdi ama bugün itibariyle yeniden e, güç toparladığını görüyoruz. Ethereum'a doğru bir kayma söz konusu gibi gözüküyor. Özellikle kripto topluluğuna baktığımızda Ethereum'a Solana'dan özellikle büyük bir geçiş var. Bu da Ethereum'un aslında güç top güç toplamasına e, büyük oranda bence etki edebilir. E, şu anda da baktığımızda zaten birkaç günden beri yukarı doğru gitmeye çalışan bir parite görüyoruz. Ethereum Bitcoin paritesine baktığımızda Ethereum'un güç kazanmaya çalıştığını gözlemleyebiliriz. E, burada sıfır otuz bölgesine e, ulaştığı senaryoda e, önemli bir dirence gelmiş olacak ve bu direnci de aşabilirse eğer sıfır otuz iki ve daha da yukarısında sıfır otuz dört sıfır otuz beş bölgelere sonraki önemli hedef noktaları. Tabii ki burada Ethereum Bitcoin paritesi karşısında uzun zamandan beri bir düşen trend içerisinde ve bu düşen trendin kırıldığı senaryoda hem Ethereum tabanlı projelerde hem altcoin'lerde bence güçlü performanslar göreceğiz ki bu da ortalama sıfır kırk altı seviyelerine, sıfır kırk yedi seviyelerine tekabül ediyor. Bu seviyelerin yeniden kazanıldığı senaryoda dediğimiz gibi ilk başta Ethereum tabanlı projeler olmak üzere altcoin'lerin pek çoğunda ben güçlü performanslar beklerim. Ee, onun dışında yine Ethereum dominansında da bir artış var. Bu da bizim için pozitif bir tablo. Çünkü Ethereum'un piyasaya karşı güç kazandığı tablo altcoin'lerin işine yarar. E, ve şu anda da baktığımızda yüzde on elli bir seviyelerinde ve e, yeniden güç toplamaya çalışıyor. yüzde on elli sekiz üzerindeki kapanışlar bizim için pozitif olacaktır. Daha da yukarısında yüzde on iki bölgesi bizim için bir diğer önemli nokta. yüzde on ikilere ulaştığı senaryoda artık altcoin'lerde yavaş yavaş bir toparlamalar göreceğiz. Ve yukarısına da baktığımızda yine burada da e, bir düşen trend yapısından bahsedebiliriz. Ama bu düşen trend yapısının kırılabilmesi için yüzde on yedilere kadar, yüzde on yedi buçuklara kadar e, bu dominansın yükselmesi lazım. Ethereum dominansının e, şu an için uzak gözükse de Ethereum güçlü bir performans gösterdiğinde, Ethereum rally'e kalktığında çok da uzak bir hedef gibi gözükmüyor açıkçası. Bakalım ilerleyen süreçte neler olacak yine birlikte göreceğiz ama şu an için kripto piyasasına baktığımızda durumlar böyle. Onun dışında bu videoda bahsedebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.